To the limit.
Arkadaşlar merhabalar. 9. sınıf orijinal ders föylerinin 4.sünde dik ve özel üçgenlerle ilgili 4. testimizi çözeceğiz. Bu testimiz ÖSYM tarzı olacak. 9 tane çok güzel soru var arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Ne diyor? A açısı 22,5 dereceymiş arkadaşlar. Bakın şurası 22,5 dereceymiş. Tamam. 6'ya 8 verilmiş uzunluklar. Şekil 1'deki ABC üçgenlerinden eş 4 tanesi şekil 2'deki gibi aralarında boşluk kalmadan ve üst üste gelmeden A köşelerinden birleştiriliyor. Bakın bunlar arkadaşlar 4 tanesi eşmiş. Tamam. O zaman arkadaşlar bakın şuradaki uzunlukla şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk aynı değil mi? Aynı. O zaman burası 6 ise dolayısıyla burası da ne olacak? 6 olacak. Peki A açısı 22,5 diye 22,5 burası, 22,5 burası, 22,5 burası, 22,5 burası. 4 tane 4 tane 22,5 var. 4 ile 22,5'u çarparsam arkadaşlar 90 derece. Dolayısıyla bak burası 90 dereceymiş. Şimdi şuraya da KL uzunluğu da artık ne olacak? Dik kenarlar 6, 6. O zaman 45, 45, 90 üçgeni. Dolayısıyla KL uzunluğu da 6'nın kök 2 katı olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkı. 2'ye bakalım şimdi. Aşağıda bir tahta parçası üzerine çakılmış 5 adet çivi ve bu çivilere gergin şekilde sarılmış ip gösterilmiştir diyor. Tamam. Bu ipler gerginmiş. Daha sonra ipin uzunluğu değiştirilmeden, bakın ipin uzunluğu değiştirilmeden C çivisinden çıkarılıp E çivisine gergin bir şekilde takılıyor diyor. ABCD kare ADE noktaları doğrusaldır diyor. Yani aynı doğru üzerinde bulunuyor arkadaşlar. Bu şekilde neymiş? Bir kareymiş. Kare ise zaten bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. Tamam. Şu kenar uzunlukları A diyelim. A diyelim. Şuradaki DE uzunluğunu da arkadaşlar ne diyelim? B diyelim. Şimdi ipin uzunluğu değiştirilmeden diyor ya. Bizim şimdi ipimizin uzunluğu ne kadar? Şimdi bu kare olduğundan dolayı 4A değil mi? İp 4A. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım? Şuradan çıkaracağım. C'den çıkaracağım. Bunu bu şekilde arkadaşlar E ipine asacağım. Doğru mudur? E'ye asacağım arkadaşlar. E çivisine asacağım. Anlaştık. Şimdi benim ipimin uzunluğu yine ipin uzunluğu değişmedi ya sonuçta 4A değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar A, A, B. Şimdi bak ben bu şuradaki ipin uzunluğunu bulmak için ne yapmam lazım? Şimdi tamamı 4A değil mi? Tamam. Geri kalanlardan çıkardığım takdirde yani 2A artı B'den çıkardığım takdirde bakın şunların ikisi 2A, bir de burayı topladığım zaman 2A artı B yapıyor ya. 4A'dan 2A artı B'yi çıkardığım zaman şuradaki kırmızıyla noktalı noktalı çizdiğim arkadaşlar ipin uzunluğuna eşit olacak. Dolayısıyla eksiği dağıtıyorum ben buradan. 4A eksi 2A eksi B. Buradan 4A'dan 2A'yı çıkartırsam 2A eksi B gelmiş olacak arkadaşlar. Şurayı bir temizleyeyim.
Şu uzunluk artık ne olmuş oldu? 2A eksi B olmuş oldu. Bak şurayı şöyle çizsem sanki daha güzel olacak. Evet. Bakın şurası ne olmuş oldu? Bu uzunluk A artı B. Buradaki uzunluk A, şu uzunluk da 2A eksi B olmuş oldu. Burada bir Pisagor bağıntısı yapacak olursak, şurayı şöyle bir kenara alsam nasıl olur? Yer açalım kendimize. Tamam. Şimdi arkadaşlar dik hipotenüsün karesinin uzunluğu eşittir A artı B'nin karesi artı A'nın karesi. Ne yapacağız? Birincinin karesi ne yapar? 4A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 4AB. İkincinin karesi de B kare. Burada arkadaşlar birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2AB. İkincinin karesi B kare. Artı şuradaki A kareyi ekleyeceğiz. Yanlışlıkla B kare yazdık buraya. Tamam. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar bakın şuradaki B kareler birbirini götürecek. B kareler birbirini götürecek. A kare ile A kareyi toplarsam 2A kare. Onu sol tarafa aldığım takdirde 4A kareden 2A kare çıkarsa 2A kare gelmiş olur. Değil mi? Bunu da sağ tarafa atacak olursam arkadaşlar 6AB olmuş olacak. Eksi 4AB artı 4AB olarak geçecek ki 2AB de buradan 6AB. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. 2'ye bölerim. Bakın 6 ile 2'yi sadeleştirirsem 3. A'lardan bir tanesini sadeleştirirsem sağ taraf sol tarafta A kalacak. Sağ tarafta da 3B ifadesi kalmış olacak arkadaşlar. A yerine ben 3B yazabilirim. Peki benden ne istiyor? ED uzunluğu. ED uzunluğu arkadaşlar B demedim mi? Tamam. Bakın onun yerine B yazıyorum. EB uzunluğu. EB uzunluğu neresiymiş orası? EB uzunluğu. Şunun tamam. O da 2A eksi B'ydi. 2A eksi B'ydi. Şimdi B, A yerine 3B yazacak olursam 2 çarpı 3B eksi B'den B bölü 6B eksi B'den 5B gelecek. B'ler birbirini götürdüğü takdirde 1 bölü 5 ifadesini bulmuş oluruz. Doğru cevabımız D şıkkı. Bence gayet hoş olmuş. 3'e bakalım şimdi. Bir parkın etrafında parke taşı döşemek isteyen belediye boyları 1 metre olan 25 tane turuncu ve 25 yeşil parke taşını döşemiştir. Bakın şunlardan 25 tane, yeşillerden de 25 taneymiş. Yazalım şöyle. 25 tane. Burası da arkadaşlar 25 tane. Anlaştık. Şimdi Turuncu taşlar AC arasını doldururken, bak turuncu taşlar AC arasını doldurmuş. Turunculardan kaç tane vardı? 25 tane vardı. Dolayısıyla arkadaşlar şu AC uzunluğunun ben 25 metre olduğunu anladım. Tamam. Turuncu taşlar doldururken yeşil taşlar AB kenarını doldurmuş. Yeşiller AB kenarını doldurmuş. Fakat BC kenarı için 6 tane eksik kalmış. Burası doldurmuş, artmış burası için arkadaşlar. Burayı doldururken de 6 tane eksik kalmış. Yani o zaman arkadaşlar bak şuraya kaç tane geldi? Bak onu bilmiyorum. X. Şimdi şuradaki arkadaşlar 6 tane eksik gelmiş ya. Normalde 25 tane var. Dolayısıyla bu tarafı doldurması için de toplamda aslında 31 tane olması lazım değil mi? 6 tane eksik kalmış ya. Dolayısıyla arkadaşlar 31 eksi x tane var diyebiliriz elimizde. Tamam. Yani şöyle, pardon, tamamını doldursaydı 31 diyecektik. O zaman buraya ne dememiz lazım? Ne dememiz lazım? Yo, doğru yaptık değil mi ya? Evet, 31 tane. Anlaştık. Şöyle şimdi burası arkadaşlar normal şartlar altında benim elimde 31 tane olmuş olsaydı hem burayı hem de buranın tamamını ben döşemeyecek miydim? Döşeyecektim. Dolayısıyla x'ler birbirini götürdüğü zaman 31'i elde ettik zaten. Anlaştık. Şimdi ne diyor? AB uzunluğu kaç metre olabilir? Yani bizden aslında x'i istiyor. Öyle değil mi? X'i istiyor. Anlaştık. Bak şimdi burada bir Pisagor bağıntısı yapacağımız aşikar. Hipotenüs uzunluğumuz ne arkadaşlar? 25 metre. O zaman hemen aklıma şu gelecek. Acaba 15, 20, 25 üçgeni mi? 15, 20, 25 mi? Yoksa 7, 24, 25 mi? Bunlardan bir tanesini ne yapacağız? Deneyeceğiz arkadaşlar. Diyelim ki x 15 olsa. Bak x 15 olsa. O zaman 31'den 15 çıkarsa 16. 15, 16, 25 böyle bir üçgen yok. Dolayısıyla bu olmaz. Şimdi deniyoruz. Eğer 7, 24, 25'te olmazsa otomatikman ne yapacağız? Pisagor bağıntısını uygulayacağız. Şimdi x yerine 7 yazsam ben. Şöyle. X yerine 7 yazsam tamam. 31'den 7 çıkarsa da 24. 7, 24, 25 oldu. Demek ki x'i 7 olarak alabiliyormuşuz. Doğru cevabımız E şıkkı. 4'e bakalım şimdi. Şekil 1'de bir kenarı 7 santim olan ABCD karesi çiziliyor. Gösterilmiş zaten. Şekil 2'de ise her köşesi 5 santim uzatılarak her köşesi, köşeler 5 santim uzatılacakmış. Mesela şurası 7 ya, köşesi bak şu köşe 5 santim uzatılınca arkadaşlar bu şekilde olmuş oluyor. Yani böyle 12 olmuş oluyor. Şimdi normalde burası da 7 idi. Şurası da arkadaşlar 5 santim uzatılınca böyle oldu. Bak şuradaki üçgende 5, 12 ne üçgeni var? 13 üçgeni var arkadaşlar. O zaman ne oluyor? Ne oluyor? Bu yeşil zaten bir kare olmuş oluyor. Niye? Çünkü aynı muhabbet arkadaşlar hepsinde var. Nasıl hepsinde var? Şuradaki 12 karışmasın. Bak Şuradaki üçgen için de yapalım. Bir tane daha yapalım. Bak şurası 90 derece. Bak burasının 5 olduğunu biliyorum. Burası 7 idi. Dolayısıyla 5 santim zaten uzatıldı. 5. Bak burası yine 12. Burası 13 olmuş oluyor. Dolayısıyla yeşil çerçeve ne olmuş oluyor? Kare olmuş oluyor. Tamam. Yeşil dörtgenin çevresinin turuncu dörtgenin çevresine oranını soruyor arkadaşlar. Yeşil bölü turuncu. Şimdi yeşilin çevresi ne olacak? 3 tane 4 tane 13 olacak. Turuncuya bakalım şimdi. Turuncuya bakalım. Şuraları bir silelim arkadaşlar. Ne diyor? Yeşil renkli dörtgen sonra 3 santim uzatılarak turuncu renkli dörtgen oluşturuluyor. Şimdi bu ne oluyormuş arkadaşlar? 3 santim daha şey olacak. 3 santim daha. Yani burası ne oldu? Böyle oldu. Şimdi arkadaşlar 3 santim olunca da şöyle değil mi? Tamam. O zaman şuradaki dik kenar ne oldu? Şuradaki büyük kırmızı taralı bölge için konuşuyorum. Ne oluyor? 5, 3 daha 8. Burası 7, 5, 12. 3 de burada var 15. 8, 15, 17. Turuncunun bir kenar uzunluğunda ne yaptık? Bulduk arkadaşlar. Dolayısıyla 4 çarpı 17 gelecek çevresi. 4'ler birbirini götürürse arkadaşlar 13 bölü 17 cevabına ulaşmış oluruz. Doğru cevabımız A şıkkı. Bence fena değil ya. Evet. 6. 5'i atlamışız mı ya? Evet, 5'i de hallettik şimdi. Tamam. Ali'nin bir adımı 40 santim ve Aysel'in bir adımı 30 santimetre olmak üzere. Bakın şu bir ayağı adımı 40 santim, bununki de 30 santimmiş. Tamam. Devam edelim şimdi. Aynı noktadan ve aynı anda biri doğuya biri de kuzeye doğru yukarıdaki gibi yürüyorlar. Bakın buradan başlamışlar, buradan başlamışlar. Bu bu tarafa gitmiş, bu da bu tarafa gitmiş arkadaşlar. Tamam. Her ikisi de dakikada birer adım ile yürüyüp aralarındaki uzaklık 25 metre olunca duruyorlar diyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bak bu buraya doğru giderken, şu şuraya doğru, bu da bu tarafa doğru giderken. Şimdi diyelim ki bu buraya geldi, bu da buraya geldi. Aralarındaki mesafe ne olur? Bak şurası değil mi? Evet. Otomatikman arkadaşlar burası 90 derece, dik kenarlardan ne oluyor? Bir Pisagor bağıntısı olmuş oluyor. Şimdi bu 30-30 gidiyor ya. Evet. Bu da 40-40 gidiyor. Bak bir adım atmış olsalar bu 30 olacak. Bu 40 olacak. Dolayısıyla Pisagor bağıntısından 3, 4, 5'in 10 katı ya arkadaşlar. 3'ün 10 katı 30, 4'ün 10 katı 40, 5'in 10 katı da ne yapacak? 50 yapacak. Dolayısıyla burası 50 olacak. Bir adım için konuşuyorum. Tamam. Şimdi biz hız problemlerinden de biliyoruz ki her ikisi de birer adım atıyor ya arkadaşlar. Dolayısıyla birbirlerinden zıt yönde hareket ettiklerinden dolayı hızlarını ben ne yapıyorum? Toplamıyor muyum? Topluyorum. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Hipotenüs uzunluğuna göre işlem yapacağım arkadaşlar. Çünkü aralarındaki biz mesafeyi hipotenüse göre hesaplıyoruz, aralarındaki mesafeyi. Tamam. O zaman 1 dakikada 50 metre yol alacaklar. Peki t dakikada o zaman ne olacak? 50 çarpı t kadar yol alacaklar.
Doğru mudur? Hızlarını topladım bu. Zamanda bilmiyorum arkadaşlar. Bu. Tamam. Şimdi aralarındaki mesafe ne olacak? Aralarındaki mesafe 25 metre olunca duruyorlar. Yani şu aralarındaki en son mesafe arkadaşlar ne olacak? 25 metre olacak. Şimdi buradaki adımları santimetre olarak yaptık ya. Bu metreyi de santimetreye çevirirsem 2 tane sıfır atmam lazım. Dolayısıyla buraya 2500 yazacağım. Şimdi sıfırlar gitti. Her tarafı 5'e böldüğüm takdirde de 250'yi 5'e bölersem ne olacak arkadaşlar? 50 olmuş olacak. Yani yürüyüşleri 50 dakika sürmüş oluyor. Doğru cevabımız B şıkkı. Bence güzel ya. Mantık olarak güzel. Çözüm 2 satır ama. Tamam. Şimdi biz ne yaptık? Soru atladık ya çok. 6 nerede? 6 da burada. Anlaştık. Bir kenar uzunluğu 8 kök 3 birim olan ABCD karesi. Bakın bu neymiş? 8 kök 3'müş. Tamam. Ne diyor? B köşesi etrafında, şunun etrafında saat yönünde. Bakın şu şekilde dönüyormuş. Kaç derece? 30 derece. O zaman ilk başta bak buradaydı. Sonra bu şekilde döndüğü takdirde bak buraya gelmiş. Ne kadar dönmüş bu? 30 derece. O zaman bak ben şuranın 30 derece olduğunu söyleyebilirim. Tabi şimdi şu karenin arkadaşlar köşeleri 90 derece değil mi? O zaman şu diğer tarafa ne kalacak? 60 kalacak. Bakın bu da karenin bir köşesi. Dolayısıyla 60 ise şurası da ne olacak arkadaşlar? Şuraya da 30 gelecek. Burası da 90 derece. Dolayısıyla 90, bak 30'u burada. Şurada ne kaldı? 60 kaldı. Şurası da 30 derece olmuş oluyor. 30 60 90 üçgeni geldi. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu kare kenarı 8 kök 3 değil mi? Bak ben bunu döndürdüğüm zaman sonuçta bunun kenar uzunlukları değişmeyecek ki. Burası da dolayısıyla ne olacak? 8 kök 3 olmuş olacak. 90'ın karşısı 8 kök 3 ise 30'un karşısı ne olacak arkadaşlar? 4 kök 3 olacak. 60'ın karşısı 4 kök 3'ün yani 30'un karşısındakinin kök 3 katıydı. Kök 3'te kök 3'ü çarparsam 3 olur. 3 kere 4'ten 12 olmuş olur. Tabi bizden ne istiyor bilmiyorum da biz kaptırdık kendimize. Bu dik olduğuna göre diyor C üssü K. C üssü K'da C üssü K bu. Buymuş arkadaşlar. Bizim bulduğumuzmuş yani. 12. Tamam. Doğru cevabımız A şıkkı. 7'ye bakalım şimdi. Yukarıda lazer ile uzaklık ve açı ölçen bir cihaz verilmiştir. Bu cihaz hedef nokta ile arasındaki uzaklığı x metre ve yer ile yaptığı açıyı alfa derece olarak hesaplayıp ekrana alfa x şeklinde yazıyormuş arkadaşlar. Bu cihazın A noktası için diyor B'de yaptığı ölçüm 30 derece. Bakın derece şurada 30 dereceymiş. A noktası için diyor. Şu nokta için. Şimdi o zaman arkadaşlar bakın bu üçgen 30, 60 ve 90 üçgeni olmuş oluyor. Şimdi 90'ın karşısı x ise 30'un karşısı ne olmuş oluyor arkadaşlar? Yarısı oluyor. Yani x bölü 2 olmuş oluyor. Tamam. Şuradaki ölçüm x bölü 2'ymiş. Şimdi C'de yaptığı ölçüm. Bunu ne yapacağız? Bunu ne yapacağız arkadaşlar? C'ye taşıyacağız. Taşıyalım.
Şurayı da silelim de. Evet. Şimdi açı kaç derece? 45 derece. Bakın burası 45 derece. Burası da 45 derece. Dolayısıyla bak şu uzunluk ne olacak? X ya. 90'ın karşısı X'e, 45'in karşısı yarısının kök 2 katı değil mi? Yarısının kök 2 katı. Gerçekten de bak 45'in karşısına, 45'in karşısı bu ya. Bunu kök 2 ile çarptığım zaman hipotenüsü vermiyor muydu? Tamam, çarpalım. Kök 2 ile kök 2'yi çarparım 2. 2 ile de buradaki 2 birbirini götürür ve x gelir. Bak hipotenüsü verdi. Dolayısıyla dik kenarı doğru bulduk. Tamam. Yani burada y dediğimiz ölçüm neymiş? X bölü 2'nin kök 2 katıymış. Tamam. Şimdi D'de yaptığı ölçüme bakalım. Bakın D'de yaptığı ölçüm. Şunu bir silelim de daha rahat olsun. Şunu da silelim. D'de yaptığımız ölçümde bakın şu. Neymiş açısı? 60 derece. Bakın burası 60 derece, burası 30 derece. Burası zaten x'ti. 90'ın karşısı x'e, 30'un karşısı yarısı olacak. X'in yarısı olacak. 60'ın karşısı da şu uzunlukta 30'un karşısının yani x bölü 2'nin kök 3 katı olmuş oluyor. Yani burada z dediğimiz arkadaşlar x bölü 2'nin kök 3 katı olmuş oluyor. Bizden bakın y bölü z oranı isteniyor. Yalnız şurada bir hata yaptık değil mi? X bölü 2 olmaz ki, burası kök 3 ise bu paydası 3 olacak arkadaşlar. Aman yanlışlık olmasın. Y dediğimiz şimdi x bölü 2'nin kök 2 katı. Z dediğimizde x bölü 3'ün kök 3 katı arkadaşlar. Birincisini aynen yazıyorum. X bölü 2 çarpı kök 2. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. Payda da bak 3 var. O zaman pay kısmına geçecek. X kök 3 olacak. Şimdi x'ler birbirini götürdü. Dolayısıyla bakın burada ne yapacağız? Şunu yapabiliriz. Şöyle şuradaki 2'yi bak ben kök 2 çarpı kök 2 olarak yazabilir miyim? Yazarım. Buradaki 3'ü kök 3 çarpı kök 3 olarak yazabilir miyim? Yazarım. Çünkü kök 3 ile kök 3 çarpınca 3 yapar. Veya kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 2 yapar. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Bak şuradaki kök 2 ile buradaki bir tane kök 2 gider. Buradaki kök 3 ile buradaki kök 3 gidecek. Dolayısıyla kök 3 bölü kök 2 kalacak. Arkadaşlar paydayı eşlenikten rasyonel yapma adına ne yapıyorduk arkadaşlar? Eşlenikle çarpıyorduk. Dolayısıyla kök 2 ile çarpacağım. Kök 3 ile kök 2'yi çarparsam kök 6. Paydası da kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 2. Kök 6 bölü 2 gelmiş oluyor. Doğru cevabımız C şıkkı. Bence güzel olmuş ya. 8'e bakalım şimdi. ABC üçgen. Bakın A, A üssü eleman BC demiş. Yani bakın arkadaşlar ben bunu katladığım zaman A üssü noktası şu BC'nin üzerinde bir yere gelmiş. 60 derece verilmiş, 15 derece verilmiş, 6 santim verilmiş. Şekil 1'deki ABC üçgeni BK boyunca katlandığında A köşesi şekil 2'deki gibi BC üzerine geliyoruz. Biz ne yapacaktık böyle katlama sorularında? Şekli eski haline bir getireceğiz. Eski haline bakın şu şekilde getirdiğimi düşünün arkadaşlar.
Evet. Dolayısıyla bak şurası 60 değil mi? Şurası 60'mış yani. O zaman arkadaşlar şu açıyla üst üste bineceği için burası da 60 olacak. Hatta şuradaki açılar üst üste bineceği için buralar da birbirine eşit olacak. Yani şurası 15 ise bakın burası da 15 olmuş olacak. Öyle değil mi? Tamam. Şimdi başka. Şimdi şuradaki üçgende 60 ile 15 toplayınca 75 yapıyor ya. Dolayısıyla üçgenin iç açıları toplamı şu maviyle taradığım üçgende ne olacak arkadaşlar? 180 olacağı için buraya 105 kalıyor. Şimdi ben bunu katladığım zaman şuradaki 105'i katladığım zaman yine burası olmaz mı? Üst üste binen açılar. Tamam. Şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine eşittir. Şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk da yine üst üste biner eşittir. Dolayısıyla burası 6 ise burası da 6 olacak. Şöyle fazla sıkıştırmayalım. Şurası da 6 olacak. O zaman arkadaşlar ne olacak? Bakın. Şurası bir doğru açı olacak ya. 60 ise 60 60. Dolayısıyla 180 olması için buraya da 60 kaldı. Şu büyük üçgene bakın. Şu büyük üçgene baktığım takdirde evet. Ne oldu? 105. Şurası 30. Ne yaptı? 135. Dolayısıyla şuradaki C açısına ne kalacak? 45 kalacak. 60 ve 45 var. Bir tane uzunluğumuz da belli. Dolayısıyla ben buradan x'i bulurum. Nasıl bulurum? 60 ve 45'in karşılarına 90 dereceleri indireceğim. Şimdi ben 6'yı biliyorum ya. Dolayısıyla dikmeyi buradan indireyim arkadaşlar. Şimdi 90'ın karşısı 6 ise şurası da tabii 30 olacak arkadaşlar. 30'un karşısı 3 değil mi? 3. 60'ın karşısı 30'un karşısının yani 3'ün kök 3 katı değil mi? Evet. Dolayısıyla burası 3 kök 3 ise burası da 3 kök 3 olacak. 45 45 90 üçgeni oldu. Dolayısıyla arkadaşlar x dediğimizde ne olacak? 45'in karşısındakinin yani 3 kök 3'ün ne olacak? Kök 2 katı olacak. Kök 3'te 3 burada var. Kök 3 ile kök 2'yi çarparsam kök 6 yapacak. Dolayısıyla x'i 3 kök 6 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız bakın E şıkkı. 9. ve son sorumuza bakalım. Yukarıda düz bir mekanizmanın A ve B noktalarına gergin iplerle bağlanmış iki bilye gösterilmiştir diyor. C ve D noktalarındaki bu toplar birbirine doğru itilerek K noktasında çarpıştırılıyor. İplerin doğrusallığı korunuyor diyor. AD uzunluğu 12. BC uzunluğu 6 kök 2. C noktasındaki bilye K noktasına kadar tamam 45 derece döndürüldüğünde bak C K'ya geliyor ya, ne kadar dönmüş? 45 derece. Dolayısıyla arkadaşlar buraya da ne kaldı? 45 derece kaldı. Çünkü tamamı 90 derece. Tamam. D noktasındaki bilye yani şuradaki bilye K noktasına kadar kaç derece? Şuraya kadar kaç derece dönmüştür? Bilmiyorum ya. Alfa diyelim arkadaşlar.
Şimdi bak ben buradaki bilyeyi ne yaptım? Bu tarafa doğru savurdum. Tamam. Şuradaki uzunluk. Bak şu uzunluk şuraya gelmiyor mu? Aynı uzunluk. Tamam, savruluyor sadece, yani uzunlukta bir değişiklik olmuyor. Dolayısıyla burası da 6 kök 2 olmuş oluyor. Şimdi bak 45 derece var ya, karşısına hemen diki yapıştıracağız. 90'ın karşısı 6 kök 2 ise 45'in karşısı ne olacak arkadaşlar? 6 olacak. Burası da 6. Anlaştık. Şimdi şuradaki 12'ye bakalım. Şuradaki uzunluk. Arkadaşlar nereye gelecek? Şuraya K'ya gelmeyecek mi? Uzunlukta herhangi bir değişiklik yok ki. Sadece buraya savruluyor arkadaşlar. 12 ise dolayısıyla burası 12 olmuş oluyor. Şu üçgene bak. Şu üçgene bak. 90'ın karşısı 12. Hangi açının karşısı bak yarısı olmuş? 30 değil mi? Burası 30. Dolayısıyla arkadaşlar şuranın tamamı 90 derece. 30'u buradaysa alfaya ne kalacak arkadaşlar? 60 derece kalmış olacak. Tamam. Doğru cevabımız B şıkkı. Atalım onu da yıldız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.